Bazen durup şöyle bir geriye bakmak gerekiyor ki ne kadar yol almışsınız, bir arpa boyu yol gidebilmiş misiniz daha iyi görebilin. Hepinize merhabalar, ben Orhun Kayaalp. Tam da bu söylediğimi yapmak için aslında bugün biraz karşınıza çıkıyorum. Açıkçası hani artık 30'larının da başında bir insan olarak neler yaptım bu zamana kadar, hayatımı nasıl geçirdim falan bunları biraz daha düşünmeye başlıyorsunuz. Tahminimce 40'larda daha da kötü olacaktır bu. 50'lerde 60'larda Allah uzun ömür verir de görürsek daha da fena olacaktır ama yani artık gençliğin geride kalmış olmasının getirdiği bir şeyle beraber daha sık yapıyorsunuz. Ben de normalde zaten sık sık yapan bir insan olmama rağmen bu aralar daha da bir sık yapıyordum. Dedim ki kendi kendime ya bunu hani hep kendime yükleniyorum ama hani bir geri döneyim bakayım neler yaptım, neler yapıyorum, bir şey değişti mi hayatımda? Şimdi tabii bunu ben genelde bütün hayatım için yapıyorum ama sizinle beraber birazcık YouTube kanalına bakarak yapmak istiyorum. Çünkü diğer taraflar can sıkıcı. <laughs> Dolayısıyla hani sizinle beraber, sizin de belki daha ilgi göstereceğinizi düşündüm. Ki biliyorum daha 2 sene evvel bu videoya ilk video attığım zamandan beri takip eden insanlar falan var. Bilhassa onlar büyük keyif alacaktır. Ya da siz de zaten bu 2 senenin herhangi bir yerinde yakalayıp videolarımı izlemeye başladıysanız gelişimimi kısmen görmüş olacağınızdan sizin de keyif alacağınızı düşünüyorum. Her neyse şöyle bir geri döndüm. Eski videolara baktım. Neler neler olmuş ya. Yani şu arkada sadece bayrağın olduğu ve duvarın renginin farklı olduğu günlerden işte efendime söyleyeyim benim eski telefonum daha da uyduruk bir telefonda, o telefonla çekilmiş olan hem sesi hem de görüntüsü o telefonla alınmış olan videolardan nerelere kadar gelmişiz. İlk yaptığım şey galiba zaman içerisinde bir mikrofon almak olmuş ki o mikrofonu da gitmişim bayağı AliExpress'ten falan almışım ki yani hatta ilk çektiğim videoda da bahsetmişim ondan, yani fiyat performans ürününe gittim diye, çünkü param yoktu hani o zamanlar. Ve hani uygun fiyata da bulduğumu hatırlıyorum zaten onu. Güzel de olmuştu. İlk etapta sevinmiştim ama sonradan öğrendim ki hani ucuz mal alacak kadar zengin değilim lafı gerçekten de hani orada bir şeye çıkıyor. Yaklaşık bir 15-20 videonun sonunda, hatta o kadar bile sürmemiş olabilir, bozulmuş ve hani şu an kullandığım mikrofonu almaya geçmek zorunda kalmışım, almak zorunda kalmışım. Ve yani hani şey var, o da bana neyi öğretmiş bu kadar zaman içerisinde, hani geri dönüp baktığımda bir arpa boyu yol gidemediğimi yine düşünebilirim belki zaman içerisinde ama en azından böyle bir tecrübe kazanmışım. Hakikaten işte o an cebinizde olan parayı alabileceğiniz bir şeyi almak yerine biraz işte hani sabredip gerekirse dişinizi sıkıp paranızı biriktirip uzun süre kullanabileceğiniz bir şeye gitmek, özellikle elektronik cihazlar için geçerli olan bir şey bu. Daha mantıklıymış gibi geliyor. Bunu bizzat yaşamış oldum. Başka şeylerde zaten zaman içerisinde yaşamıştım. Laptopumda yaşadım, efendime söyleyeyim daha önce aldığım, daha akıllı telefonlar öncesinde aldığım telefonlarımda falan yaşadım. Bilmediğim şey değildi ama neyse yeri gelmişken söylemiş olayım dedim yani bunu. Her neyse ses problemini en sonunda tabii çözmüşüz. Hala da eskisine nazaran çok daha iyi. Eskisine nazaran dedim, ilk videolarıma nazaran çok daha iyi ses alıyoruz. Onu çözünce tabii otomatik olarak hani görüntüye de gitmiş mevzu. İşte bir gitmişim webcam almışım yine cebimdeki parayla. Tabii mikrofondan ötürü akıllandığım için ona nazaran daha uygun, en azından hani uzun süre kullanabileceğim bir kamera seçip ona gitmişim. İşte sonra zaten telefonum bozulduğu için yeni bir telefon alırken kamerasının da iyi olmasına dikkat etmişim zamanında ve Yine telefonumla çektiğim videolar var. Sesi yine farklı biçimde kayıt ettiğim ve teknik açıdan en sonunda geldiğimiz nokta itibariyle hani şu an bir işte DSLR kameraya bakarak konuşuyorum ve bu noktaya kadar gelmişiz. Zaman içerisinde tabii teknik değişikliklerin üzerine hep böyle bir odaklandım falan ama tek değişiklik tabii ki olmadı. İşte arka taraf. İlk başta işte artık bayrağın tek başına kesmediğini fark etmişim. Yanına bir şeyler koyayım diye dediğimde işte şu ilk başta yani aynen bu sıralamayla değil, duvar şey yaptıktan sonra ne derler onun adına, duvara bir boyadıktan sonra yerleri değişti ama 3 tane şu posterlerden başlamışım ki onları da zaten GIST 2017'de yanılmıyorsam ilk kez Tuhaf Şeyler Dükkanı Facebook'ta bulabileceğiniz bir oluşum. Oradan böyle bakıp lan bu benim duvarda, bunlar benim duvarda nasıl durur diye düşünüp böyle 3 tane çok güvenemeden almışım. Sonra sağ olsun o şeyle ilgilenen arkadaş, o bu işi yapan, sergiyi açan, aynı zamanda Facebook sayfasında yöneten arkadaşla normalde yapmıyor olmasına rağmen kargoyla hani bir şekilde halledip daha fazlasını aldığım bir dönem olmuş. İşte o arada tabii bizim Cem ilk kısa filmini, yani ilk kısa filmi değil, öğrenciyken de yapmış adam ama adam akıllı aslında. Kendisi de ilk filmim diyeceğini tahmin ettiğim filmini, yani diğerlerine gönülden bağlıysa hakikaten adamın ilk filmi bu. İlk <laughs> filmini yaptı ve hani şey var. Sonuç itibariyle arkadaki poster gelmiş oldu ve arka tarafı biraz daha böyle güzelleştirmiş olduk. Tabii hani işte şeyler falan var. Bir şurada tam şöyle parmağımın şu an üzerinde gördüğünüz hediye olarak gelen, yeni GIST'te gelen böyle bir şey oldu. Sizlerden gelen şeyler de oldu ve dolayısıyla hani arka taraf böyle bir dolmuş oldu. Aynı zamanda şu tarafta şurada gördüğünüz Eskişehir'e gittiğimiz zaman Anadolu Üniversitesi'ndeki arkadaşların iletişim kulübüydü yanılmıyorsam kulüplerin adı. Yanılıyor olabilirim. Önemli değil. Hediye ettikleri şöyle televizyona benzer bir pin, ne derler ona? Rozete benzer bir şey geldi. Onlar geldi. Hani birdenbire arka taraf aslında bakarsanız ki zaten bakın şurada da yine görebileceğiniz benim işte Galatasaray Üniversitesi şeyim, amblemi diyeyim. Bizim şeyin üzerine, cübbemizin üzerine astığımız, hemen yanında Gamescom 2017 ilk katıldığım Gamescom'un amblemi. Hemen de onun yanında Efes 2016 tatbikatı. Askerdeyken katılmış olduğum, görevlendirmeyle katılmış olduğum, yani şey değildi. Açıkçası çok gitmek ister misiniz diye sormuyorlardı. Görevlendirdiler, gittik. Ve hani benim hayatımdan böyle bir kesitler içeren bir takım şeyleri görmek yine mümkün. Yine şurada da aslında bakarsanız hemen şurada benim şeyi de görebilirsin. Yani göremezsiniz tabii üzerine okumanız ama tabii Gamescom'da aldığım bir künyeyle beraber şey var. Askerdeki can dostumla beraber künyelerimizin birer tanesini değiştirmiştik. Hani o duruyor falan. Yani birdenbire aslına bakarsanız bu kadar zaman içerisinde bir kameraya bakıp konuşan insandan ziyade yaptığı şeyi kendini anlatırken en azından bunu daha iyi bir biçimde size ulaştırmak için çabalayan, bir yandan da aslında bu yaptığı iş birdenbire hayatının büyük bir kısmını, önemli bir kısmını diyeyim. Büyük demek biraz yanlış olabilir çünkü gerçekten bir haftalık iş yüküm içerisinde gene küçük bir yer kaplayabiliyor. Çünkü o kadar zamanım var ama en azından hani onu da oraya ayırmaya çalıştırmamdan ötürü Benim kendimce kendimi takdir ettiğim bir yere sahip olan bir kanala dönüştü bu. Hayatımdan bir parçayı görüyorsunuz iyi kötü. Yani ilgilendiğim şeylerin posterleri ya da işte arkadaşımın yaptığı filmin posteri ya da işte hayatımın çok ciddi bir kısmını tekrar şöyle göstereyim. Bir yandan da doğru gösteriyor muyum diye kontrol ediyorum. Hayatımda yaptığım şeylerin bir takım izlerini görebildiğimiz, işte Anadolu Üniversitelerine davet etmişler. Efendime söyleyeyim hani bana bir şey hediye edecek kadar ciddiye almış olan insanlar olmuş ekran başında vesaire vesaire derken hani hakikaten böyle bir noktaya gelmişiz. Ve hani yani hala birazcık da belki benim genel olarak kendime çok yüklenmemle alakalı bir mevzu belki bu ama hala ulan acaba gerçekten her şeyi, ya verebileceğim her şeyi karşımdaki insanlara verebiliyor muyum ya da kendimi açımdan kendimi tatmin edebilecek bir şeyi yapıyor muyum? En gelebileceğim nokta bu mudur falan diye böyle bir şey yaparken ki bence bu birazcık insan olmakla alakalı da bir mevzudur. Bunları düşünürken hani baktığımda ya ulan tamam kendime çok yükleniyorum bazen belki ama hani o kadar da yüklenmemek lazım deyip hani böyle anlık da olsa hani bir şey yaptığım zaman gerçekten önemli olan bir şeylere odaklandığım zaman şeyi görebiliyorum. Yani 2 senedir ama iyi ama kötü aksatmadan buralara bir şeyler yüklüyorum. Videolar yüklüyorum. Oyun videoları yüklüyorum ki oyun videoları kısmına hiç girmedik bu arada ama zamanında Let's Play'ler de denemişim. Efendime söyleyeyim farklı konseptler denemişim. Nasıl oyun konsepti içerisinde bir ara facecam'im varken karar vermişim ve demişim ki ya bu işte hani konsepte ilk bakışa yakın olan nasıl oyun konseptinde önemli olan şey benim tepkilerim değil, verdiğim bilgiler ve oyunun kendisi demişim ve bundan facecam çıkacak demişim ve yorumlara falan da böyle bir göz attım ilk o karar verdiğim videoların altındaki. Abi facecam geri gelsin diyen çok fazla insan vardı. İnatlaşmaktan ziyade aldığım kararın doğru olduğunu düşündüğüm için arkasında durdum ve geri getirmediğim bir şeydi bu facecam'den kurtulma mevzusu. Yarın öbür gün bu arada hani gene belki bir let's play yaparsam ya da ne bileyim işte gerçekten benim yüzümün gözükmesi önemli olan bir seri yaparsam tabii ki hani yine geri gelir ama böyle karar da almışım misal. Hani ve hani sonuç itibariyle oyunlardan bahsettiğim, kendi hayatımdan bahsettiğim, sizlere kendimce yararını gördüğüm şeylerin öğütlerini vermeye çalıştım. Bizzat kendim yararını görmediğim bir şeyi anlatmadım. Geçen hafta biliyorsunuz bir üniversitelerle alakalı video paylaşmıştım. Yine gerçekten şaşırtan yorumlar aldım onunla alakalı ama önemli değil. Kötü yorum ya da işte hani haddini aşan yorum her zaman gelir zaten ama hani ben gerçekten bunun özellikle altını çizmek istiyorum. Hani kendim yararını görmediğim bir şeyi size öğütlemeye çalışmadım. Size yukarıdan işte bir öğretmenmişçesine bir şey anlatmaya da çalışmadım hiçbir zaman. Yani hep söylediğim şey ya bu. Çok seviyorum zaten bunu her söylediğimde de. O yüzden de söylüyorum ya. Sonuçta kendi yatak odasında oturmuş olan pijamalarıyla sizle konuşan bir insanım ben ve hani gerçekten size böyle bir ne derler onun adına bir vasiyet değil ya ama nasihat verme havasında olan falan bir şey de değilim. Gerçekten mümkün olduğunca keşke birileri çıkıp da zamanında bana bunları deseydi dediğim ya da aslında bunları bana söylemiş olmasına rağmen dinlemediğim insanlar da olmuştur belki ama neyse onu bir kenara koyalım.
O tarzdaki hani şeyleri anlatmaya çalıştığım bir yer oldu. Ve yani ya işin takipçilerini vesairesini falan filan gerçekten geçtim. Onlarla alakalı konuştuk yani. Ne kadar müteşekkir olduğumu takip eden herkese, videolara yorum atanlara, işte beğenenlere, güzel yorumlar atanlara, güzel yorumlar atmasını geçtim. Benimle aynı şeye gönül veren, aynı şeylere gönül veren insanlarla bir araya gelip konuşabilme ortam, yani şeylerine oluşturduğumuz ortama hani her zaman ne kadar müteşekkir olduğumu belirttim. Ve şimdi geri dönüp baktığımda da işte bunu yapabilmiş olmak, bilmiyorum ya, yani belki insanoğlu olarak hani sonuçta insanlığa, insanoğluna ve kendi mutluluğunuza belki hizmet etmek konusunda çok daha başka şeyler de yapılabilir. Yani her zaman yapılabilir. Ve o açıdan baktığınızda gittiğim yol bir arpa boyu kadar bile olmayabilir geri dönüp baktığında, ama o arpa boyu kadar olmayan yola bile açıkçası ben gayet hani müteşekkirim, keyifliyim. Böyle bir nokta oldu ve sonradan işte az evvel dediğim bu videonun da başlangıcında olan kendimi o sorguladığım, geri dönüp baktığım noktaya baktığımda, yani noktaya geri döndüğümde en azından şu anda diyorum ki olmuş ya, tamam, bir arpa boyu yol gittik mi gidemedik mi? O arpanın boyunu neyle ölçtüğünüze bağlı olarak işte yani çok ulvi görevlerle insanlığa işte efendime söyleyeyim hizmet etmek mi ya da yoksa kişisel akıl sağlığınızı yerinde tutmak adına ya da ne bileyim mutluluğunuz için yaptığınıza göre mi ölçeceksiniz? O ayrı bir mevzu. Ama bu şekilde nasıl bakarsanız bakın ben iyi kötü bir yol almışız ya. Bir yol almışız. Alacağımız daha çok da yol var bu arada. O çok bariz zaten yani hani şu yaptığımın hala çok basit olduğunu, belki 2 sene evvel yaptığımdan daha iyi gözükse de çok daha iyi gözükebileceğini, çeşitlendirilebileceğini biliyorum. İçerik olarak bir yandan da yeni YouTube kanalı üzerinde konuşmak gerekirse zamanında yaptığım bir yarıda bıraktım demeyeyim. Yarıda bırakmadım hiçbir şey aslında ya o açıdan baktığımda. Daha iyi yapabilmek adına iyi bir fikir bulana kadar rafa kaldırdığım diyeyim. Fikirler falan da tekrar aklıma geldi. Bütün o zamandan bu zamana hangi işleri yapmışım, neler yapmışım falan diye bakarken. Bunların hepsini görünce gerçekten dedim ki Orhun olmuş ya. Yani yaptığına da değiyor. İnsanlar da bu kadar zaman içerisinde gerçekten bir şekilde hani yalnız bırakmamışlar beni. Hep zaman içerisinde ortalama izlenmeler de artmış. İşte hani sokakta tanınırlığımız da artmış. Her ilkbahar döneminde daha fazla yere davet ediliyoruz ki hani bu hep beni silkeleyip kendine getiren bir şeydir. Bak hani üniversitelerden falan davet edilmek bende o açıdan öyle bir etki de yaratıyor. Hani bak çocuklar sonuç itibariyle çocuk diyorum da anasını 30'una falan gelince de insan şey yapıyor, gaza geliyor direkt böyle çocuklar falan. 22-23 yaşında insanlar, kocaman delikanlı gencecik insanlar halbuki de neyse. <laughs> Bunlar çok farklı şeyler. Konular dağılmasın konu. Ama bu insanlar bizi muhatap almışlar. Bizden öğrenebilecekleri bir şeyler olduğunu ya da bizimle beraber sohbet etmek istediklerini fark etmişler ve davet etmişler. Ona göre de kendine çeki düzen ver. Verdiğin mesajlar, yani yaptığın videolarla olsun, insan olarak olsun, sosyal medyadan olsun vesaireden hani onlara yakışır olsun. Bu ilgiye ve hani buna yakışır olsun diye kendime çeki düzen verdiğimi de gördüm. Ve sonra işte en başa tekrardan geri döneyim. Baktım ki bu kadar zaman içerisinde hem kendimi, işte hem sizinle olan iletişimimi, hem de genel olarak hayattaki Amacımı demek çok büyük oluyor ama başka bir kelime bulamayacağım burada. Amacımı bir nebze olsun böyle bir şekillendirmiş. Ben 2 sene önceki Orhun olmadığımı, ondan yani o Orhun'dan bir tık daha belki yetenekli, hani kendi yeteneğini geliştirmiş olmasından ötürü söylüyorum bunu. Çünkü ilk videolarda şu ekranın içerisine bakıp, merceğin içerisine bakıp konuşma mevzusunda bile çok daha fazla problem var. Ve geri dönüp bazen bunu anlatıyor, anlamıyorum yorumlarına, ulan hakikaten o zaman ne anlattığım anlaşılmıyormuş ya. Ya bugün ne kadar anlaşılıyor o da ayrı bir mevzu da neyse çok dağılmasın. Hak verdiğim oluyor yani neyse. Ve hani geldiğimiz nokta itibariyle ulan nefessiz konuştum, nereye bağlayacağımı da unuttum şu anda ama böyle arkadaşlar gerçekten hani sizlere de müteşekkirim. Yaptığım şu işlere de ben çok müteşekkirim. Bu yaptığım işi olanaklı kılan işte efendime söyleyeyim ya şu iki tane hani ışık var. Ona da değinecektim teknik kısmında ama değinmeyeyim demiştim. Hadi gene değineyim. İki tane Ikea'dan alınan lamba var ya şu şeyde bana bakan, yüzümü aydınlatan. Daha önceki mesela videolarıma eskilerine bakarsanız yüzüm karanlık kalır. Sadece tepedeki aydınlık olduğu için. Ve hani bunu nasıl çözerim ya? Yüzümü biraz daha aydınlatayım diye çözerim dediğim zaman işte danışabildiğim Cem var misal. İşte hatta oturup babama bazen ya baba nasıl yaparız falan dediğim zaman yol gösteren hani insanların olmuş olması, o insanlarla bu muhabbeti yapmış olmam bile beni çok mutlu ediyor. Ve hani geldiğim nokta itibariyle en azından YouTube kanalı üzerinden konuşmak gerekirse memnunum, mutluyum. Yani ve hani gerçekten geri dönüp baktığınız zaman bu aldığınız yolda siz de eminim ki hangi konuda olursa olsun, ben birazcık daha böyle bir şey, iyice böyle derin, efendime söyleyeyim depresif falan bir mevzu olmasın diye başka yerlerde tutmak istemedim. Biraz yüzeysel tutmak istedim ama bunu hakikaten her zaman yapabilirsiniz. Bu işte üniversiteye hazırlanıyorsanız ilk girdiğiniz deneme sınavıyla son girdiğiniz deneme sınavı arasındaki fark olabilir mesela bu. İlişkilerden müzdaripseniz ilk kız arkadaşınızla yani genelde işte efendime söyleyeyim kötü bir şeyler, yani bir şeyler kötü gittiyse ayrıldıysanız ya da ilişkinizin başlangıcıyla işte atıyorum 6. ayı sonundaki kısımlara falan baktığınızda hem kişisel olarak ne kadar geliştiğinizi görmeniz hem de ilişkinizde ya da işte derslerinizde vesairenizde geldiğiniz noktayı görmeniz bir tık daha iyi olabiliyor. O yüzden bazen şöyle bir derin nefes alıp, ben de şu an alayım ki <laughs> birazcık yavaşlayayım konuşmakta. Çözemediğim şeylerden bir tanesi olmuş ama eskiye nazaran birazcık daha az takıldığım için en azından daha iyi, yani iyi demeyeyim de işte idare edebilir noktaya gelmiş gene de. Hani geri dönüyorsak, tekrar bakıyorsak mevzuya, hızlı konuşma mevzusu için de bunu söyleyebilirim. Siz de dediğim gibi şöyle bir derin nefes alıp geri dönüp baktığınızda hangi konuda olursa olsun geldiğiniz noktayı göreceksinizdir. Beğenmiyorsanız da bu arada hani geldiğiniz noktayı bir sonraki adımının ne olacağını, bunu düzeltmek için, bu beğenmediğiniz noktadan kurtulmak için yapacağınız bir sonraki adımın ne olduğunu, atacağınız bir sonraki adımın ne olduğunu bulmak için kafanızı yorun. Eminim ki de bulacaksınızdır arkadaşlar. Şimdilik benden <laughs> bu kadar. Biraz daha konuşursam çünkü nereye gidecek konu bilmiyorum. Başlarken neredeydi onu da bilmiyorum şu anda. <laughs> Ama durumlar böyle. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.